Son yirmi üç günde yirmi üç soruyla A Y T matematiği fulluyoruz. Gün yirmi üç. Çözüme geçmeden önce videoyu durdur, soruyu kendin dene ve cevabını yorumlara yaz. Hepsine göz atıyorum. Sorumuzda fx ve hx verilmiş olduğuna göre aşağıda da bir integralli ifade var. İntegralin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyorum. Öncelikle fx'i bulmam lazım. Fx'i bulmak için de ortanca terim üç x artı üç bölü iki çarpı dedim. Terim sayısı üç x eksi üç bölü üç artı biri çarpmam gerekiyor. Bu çarpma işlemini yaptığımızda aslında bu tarafın, ifadenin bu tarafının x olduğunu buluyoruz. Burayı da üç bölü iki parantezinde yazarsak eğer işlem kolaylığı için x artı bir burada kaldı. Araya da çarpı dedik. Yani elimizdeki fx değeri aslında buymuş. Fx eşittir üç bölü iki çarpı x kare artı x şeklinde geliyor. Devamında da hx'e bakalım. Hx'de de ufak bir düzenleme var. Paydaları eşitlersek eğer ifademiz iki x artı bir bölü iki şeklini alacaktır. Şimdi buradakileri gidip integralin içine yazarsak eğer integralimiz üç bölü iki, bu tabii ki karekök içinde, çarpı x kare artı x olacaktır. Çarpı dedim. Karekök şurada kapandı. iki x artı bir bölü iki. Burada değişken değiştirme metodu ile ilerleyebiliriz. Ben x kare kök içinde x kare artı x'e u demek istiyorum. Her iki tarafın da karesini alırsak eğer x kare artı x eşittir u kare olur. Şimdi de türevini alalım. iki x artı bir çarpı dx eşittir iki u çarpı du şeklinde oldu. Şimdi elimdeki ifadeleri gidip denklemi yerine yazabilirim. X kare artı x'i kök içinde biliyorduk. Ne demişiz? U demişiz. Hemen yazdık yeni integrali. Kök içinde üç bölü iki burada kaldı. Çarpı kök içinde de x kare artı x ifadem var. Oraya ben u demişim. Çarpı dedim. iki x artı bir kısmına bakıyorum. Burada da aynısı var. Demek ki oraya iki u çarpı du diyeceğiz. Ama paydadaki bölümü de unutmadık. Bölü iki burada. Şimdi sadeleştirmeleri yaptık. İfademizi düzenlersek integral içinde burayı artık kök üç bölü kök iki şeklinde yazmak istiyorum. U kare oldu. Hemen integralini alalım. İntegralini aldığımızda ifademiz kök üç bölü kök iki çarpı u küp bölü üç şeklinde olacaktır. E burada da ben artık u yerine yazdığım x kareli ifadeyi yazmam lazım. Bakıyorum u yerine kök içinde x kare artı x yazmışım. Hemen gidip yerine yazalım. Kök üç bölü kök iki çarpı u'nun yerinde karekök içinde x kare artı x üssü de üç olacaktır. Bölü üç dedim. Burada bir sadeleştirme yaptık. Burası kök üç kaldı. E, kök üç ile de kök ikiyi çarparsam başındaki çarpan bir bölü kök altı olacakmış. Devamında ise kareköklü ifadenin üssünün bir bölü iki olduğunu biliyorum. bir bölü iki ile de üçü çarparsak eğer ifademizin x kare artı x ifademizin üssü üç bölü iki olacaktır. Ve bu haliyle de şıklarda A şıkkını görüyoruz. Yani cevabımız A şıkkında. Serimiz burada sona erdi. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım emeğinizin karşılığını alabileceğiniz bir sınavla karşılaşırsınız. Y K S iki bin yirmi altı tayfa için ise günlük soru çözüm videolarımız devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın.